Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Yine duramadım. Bir sipariş daha verdim. Bu kargodan geldi bugün. Bismillahirrahmanirrahim deyip bu kargonun da açılışını yine sizlerle beraber yapmaktayım. Arkadaşlar, ne geldi diye merak ediyorsanız açtığımızda hep birlikte göreceğiz ne geldiğini ve de ne işe yaradığını, nerede kullanacağımı sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Hemen buradaki bantlanmış bölümlerin bantlarını da keselim. Bu mini paketi açalım. İçerisinde ne var ne yok hep birlikte görelim inşallah. Ben ne olduğunu tahmin ediyorum ama bu sefer de hep birlikte görelim. Ondan sonra açıklamasını yapayım sizlere değerli dostlar. Görebiliyor musunuz? Ben bazen çalışırken elimi kameradan kaydırabiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Onun için de herkesten özür diliyorum. Gerçekten cep telefonu kamerasıyla çekim yaptığım için biraz da yakından çekmek istiyorum ki hem sesim anlaşılsın hem de kamera daha net çıksın düşüncesiyle bu şekilde çekim yapıyorum arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın. Birçok arkadaşımız da zannedersem benim gibi çekim yapıyordur cep telefonuyla. Evet. Arkadaşlar, zaten anlatmama bile gerek kalmamıştır. Ama ben yine de anlatayım. Ee, bakınız. Şurada benim elimde bir tane L E D lamba trafosu var. Bu trafolar sürekli çalıştığı zaman da içindeki parçaları ısıtıp yakıyor arkadaşlar. Onun için de ben bu soğutucuyu aldım. Yani mini fanı aldım arkadaşlar. Bu mini fanı bunun içerisine takmak için aldım. İnşallah uyumlu olur. İnşallah efendim içindeki parçaları soğutur, yakmaktan kurtarır diye düşünüyorum değerli dostlar. Evet, videomu izleyen herkese teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Sevgiyle, saygıyla kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın değerli dostlar.